Hepinize merhabalar.
Arkadaşlar, Ukrayna-Rusya arasında yaşanan gerilim devam ediyor. Sahada yaşanan sorunlar hala bitmedi.
Peki neden bitmedi? Ve hala bu durum
sürecek mi? Açıklama geldi.
Videomuza
geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Putin'in talimatıyla başlatılan işgal, 47. gününe girdi. Rus kuvvetleri sahada istediği hızda ilerleyemediği için sivil yerleşimleri de vurmaya başlarken, Batı dünyasından Moskova'yı hedef alan yaptırımlar her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın, Ukrayna'ya yönelik onlarca yıl izlediği siyasetin yanlış olduğunu kabul etmeye korktuğunu söyledi. Rusya'nın Ukrayna ile ilgili hatalı siyaset izlediğini ifade eden Zelenski, onlar, Ukrayna'ya yönelik onlarca yıl izlediği siyasetin yanlış olduğunu ve her şeyi bozduğunu. Rusya'nın Ukrayna'da saldırıları devam ederken, Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, Ukraynalı siyasilere seslendi. Sosyal medya üzerinden açıklama yapan Vereshchuk, savaşın istenildiği gibi kısa sürede bitmeyebileceğini ifade ederek, toplumdaki düşünce liderlerine ve politikacılarımıza seslenmek istiyorum. Şu anda siyasi görüş farklılığımız yok.
Hepimiz biriz ve
savaştayız. Ruslarla savaşıyoruz, onlarla tartışmıyoruz, onlar bizim düşmanımız ve onları savaşıyoruz. Bu savaş bizim istediğimizden daha uzun ve daha zor geçebilir, dedi, kabul etmeye korkuyor, diye konuştu.
Videomuzun
sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
Videomuzun
sonuna geldik, görüşmek üzere.